Evet, bankacılık e, bizim en önemli taraflarımızdan birisi. Hatta ben, evet, hatta bizim e, bir beş on yıl öncesine kadar gidersek yüzde ellilere varan endekste bankacılığın ağırlığından söz edebiliyorduk o zamanlar.
Kuşkusuz.
Son dönemde de baktığımızda dediğim gibi on dokuz yirmiye varan bir bankacılığın ağırlığı vardı. Keza Garanti Bankası'nda da şöyle bir şey var. Bizim yaşadığımız, şurada bir tahmin yaparken karalamışız süreyi. Ee, şöyle bir şey var. Ee, Garanti Bankası e, diğer özel bankalara baktığımızda biraz daha teknik açıdan iyi ilerlediğini görüyoruz zaten. E, türbülans sırasında her bankada olduğu gibi maalesef o yükselen trendini kırdı ve aşağı yönlü hareketine başlamış oldu. Burada takip ettiğimiz seviye yüz on dokuz seviyeleriydi. O yüz on dokuz seviyenin altına gelmesi artık düşen hareketi içindeki tepeleri alacağımız anlamına geliyordu ki son aldığımız noktada yüz on dokuz e, direncinden satış baskısı yediğini gördük burada hissenin. Şu anda da kendisine bir dip arama çabasında açıkçası yüz üç seviyelerinin, bakın burada da yine e, önümüze daha önceden kuvvetli bir destek seviyesi olarak önümüze çıkıyor. yüz üç buçuk seviyelerin altına gelmediği sürece e, burada en azından yatayda bir hareket yapabilme şansını elde edebilir. Ama e, bunun altına gelirse satış baskısı hali hazırda bu tarafta devam edebilir ki bankacılık tarafına baktığımızda dediğim gibi kredi mevduat tarafının biraz daha daralması, e, işte faizlerin önümüzdeki süreçte e, belirsizliğe uğraması diyeyim hani orada, e, C D S'lerin yukarı yönlü hareket etmesi bu tarafta maalesef e, elini zayıflatıyor şu an için. Ama dediğim gibi yok, biz hikayeye tekrardan geri döneriz. Bu Nisan'daki toplantı ve toplantıdan çıkacak olan e, tutanaklar e, çok önem arz ediyor önümüzdeki süreç için. Nasıl bir e, hareket edeceğimizi orada daha net anlayabileceğiz açıkçası. E, ondan sonra biraz daha bu tarafın şekillenebileceğini düşünüyorum. Akbank, evet, bir başka e, bankacılık. E, Akbank tarafı çokça garantiyle beraber adından söz, et, söz ettiriyordu burada. E, keza Akbank'ın burada garantiye göre e, tepkisinin daha zayıf olduğunu görüyoruz. E, sıkça sorulan hisselerden birisi dediğim gibi. E, kırk dokuz seksenlerde tutunma çabası var yine Akbank'ın burada. E, garantideki temel olarak baktığımız noktalarda yine e, Akbank için de geçerli burada, tüm sektör açısından çünkü değerlendiriyoruz. E, Eğer ki burada e, bu seviyenin altına gelmediği sürece yukarı yönlü tepkiler olacaktır artık. Çünkü şöyle bir şey var. Hem Garanti'de de hem Akbank'ta da şu an için trend aşağı yönlü değişmiş durumda. O yüzden tepkiler yukarı yönlü biraz daha sınırlı olacaktır. İlk önce bak, bakacağımız nokta burada elli yedi kırk beş seviyelerine denk geliyor. Daha sonrasındaki yükselişlerle hani altmış elli ve gap, gap seviyeleri zaten birçok bankacılık hissesinde zirve seviyesine nokta zirve seviyesine yakın olduğu için e, buralarda bir fiyatlama görebiliriz. Yine hatırlatmasını yapayım. Bizim buradaki faiz toplantısındaki alacağımız e, dipnotlar ve mesajlar e, bu sektör için çok çok önemli olacaktır. Bir de C D S'lerimizin iki yüz seksen ile iki yüz elli bandına tekrardan e, düşmesi bu taraf için olumlu olacaktır.